Gülce yine parklarda Nurten teyzesiyle beraber.
Çiçek. Çiçek. Sev bakalım. Çiçek.
Ne yapıyorsunuz orada?
Çiçek seviyoruz.
Gülce onlar ne?
Çiçek. Çiçek.
Gülce onları sevdin mi?
Sen de öp bakalım. Bak böyle. Sen de yap.
Gülce sevdin mi çiçekleri?
Sevdi.
Aa, böcek de mi var orada? Böcek de mi var kızım orada?
Evet, böcek de var.
Korkma, böcek yok, şaka yaptım.
Alo. Asuva'dayız. Asuva'dayız. Evet.
Korkmuş Nurtiş.
Biz çıkıyoruz.
Korkma gel. <laughs> Gülce korkmuş.
Tamam. Yok. Ne yapıyoruz?
Gülce, Gülce buraya gel.
Gelin.
Koş kızım buraya gel.
Evet.
Anneciğim.
Korkmuş benim kızım. Tamam. Tamam biz görüşürüz.
Evet, Asuva'dayız, parktayız. Bugün pazar, kahvaltımızı yaptık. Prensesi eğlendirmeye çıkarttık.
Annem hadi su çeyrebe gidelim.
Gülce, hadi parka bay bay yap, yine geleceğiz de.
Bye. Bye bye.
Gülse'mizi de göster. Gülce'nin ilk bebeği Gülse.
Al aşkım.
Bebeği.
Bizimkiler de buraya gelmeyi düşünüyorlarmış da gelmeyin dedim.
Kokluyor.
Hadi gidelim anne.
Hadi anneciğim. Bay bay yapalım, gidelim mi?
Bye bye.
Bu tarafa gidiyoruz. Evimiz bu tarafta. Evet, akıllı bıdık Gülce. Parka bay bay yapıp ayrılabiliyor.
Kırk yapıştır. Kırk kırk yapıştır. Söyle. Evet.
<laughs>
Kırk kırk yapıştır.
Gülce, Gülce, aşkım de.
Aşkım.
Aşkım de bana.
Aşkım.
Demeyecek.
Aa polis. Polis.
Polis. Polis dur.
Kelimeleri söylemeye başladı bal böcük.
Polis dur. Polis. İmdat. İmdat.
Evet. Videomuzu kapatacağım çünkü artık evimize gideceğiz.
Var. Var. Ciciler. Cici.
Gülce, Gülce.
Evet Cici.
Gülce bana bakar mısın?
Ay Cici. Özge'ye bak. Özge'ye bak bakayım.
O adama ben göz aldım.
Özge. Al koparma. Cici. Cici. Güzeli. Hadi koş gidelim. Koş gidelim. Yeter.
Herkese iyi günler.